Arkadaşlar, bugünkü videomuz tavukların yemlenmesi, yemi alıp onlara yemek, kırıntı yemeklerini verecek. Hayırlı Ramazanlar dileyelim. İlk önce hayvanları yemleyeceğiz şimdi. Yem vereceğiz onlara şimdi. Biraz arpa alalım. Biraz yumurta yemi alalım. Biraz da buğday alalım. Aşağı yukarı hayvana 100 gram yem bir tanesini, 80-100 gram. Şimdi birazdan bunları yemleyeceğiz. Yemleyeceğiz hani. Arkadaşlar, şimdi tavuklarımızı sulayacağız. Bir daha diyeyim, hayırlı Ramazanlar. Yemimizi aldık. Tavuklarımızı sulayacağız, yemleyeceğiz. Yumurtalarını toplayacağız, sayacağız başlarını. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım. Sağ olun, var olun. Gel. Şimdi sulayalım hayvanlarımızı. 2 kilo, 2 kilo yem verdik ha. Evden artan ekmek kırıntıları var idi. Su verelim onlara, hayvanlarımıza. Makarna artıkları. Birazdan yumurta toplamasına geçiyor kardeşlerim. Evde yemek kırıntıları olur, makarna olur, salatalıklar olur, marullar olabilir.
Burada buğday var. Kardeşlerim, şimdi yumurta toplayalım. Bakalım kaç tane yumurta yaptı tavuklarımız. Bir, iki, içerisini çek. Üç, dört, beş, altı. Kardeşlerim, altı, yedi, sekiz. Bir de bir tarafa gidelim. Kanalıma abone olmayı unutmayalım kardeşlerim. 8, bunları daha yeni tavuklar yaptı. Ufakları. Bunlar yumurtaya geçecek. 8, 9, 10, 11. Bu iri, bu büyük. 12, 13, 14, 15 yumurta etti. Burada. 5 günlük yumurta dile kardeşlerim. Ancak yapacaklar. Yeni yeni başlayacaklar yapmaya yumurta. Almadımlar video yapmak için. 5 günlük yumurta, günde 3 tane ortalama. Bakalım neye götür. Ha, oraya çek, enteresan. Gel buraya çek. Yemi saldırmayın. Bakalım neye saldırıyor. Bitirdiler onu. İnşallah videomu eğer kardeşim, bak yumurtaları gösteriyorum. Bir kap yumurta. Eğer videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım. Kendinize iyi bakın. Oraya da çek biraz ortamı. Buğday verdiklere, arpa verdimlere, yumurta yapsın yem verdim. Şimdi bir tane şey varmış, ilaç varmış, ondan alacağım. Yumurta etsinler diye. Organik köy yumurtası kardeşlerim. Evinde artık var ise makarna vesaire hepsini verdiklere. Hadi kendinize iyi bakın kardeşlerim. Videomu beğendiyseniz abone olmayı unutmayalım. Sağ olun, var olun. Başka arkadaşlarınızı da abone edin. Hadi kendinize iyi bakın kardeşlerim.